Mert TSK Guitars benden çaldı şeyi ve o M'ye Word'u sildim. Baştan aşağı yeni gönderiyorum. 4 kişi izlemiş ve 3'ü like atmışsa
Hayır, reklam girdi de.
like atmışsa bana da gelsin arkadaş be.
Abi. Abi.
Tamam sus bir de. Bana da gelmezse küsürüm ya. Bu ne?
How'd you get all this money and all this clothes?
Bir dakika ya.
Bro, I bought all that.
Küserim ya. 4 kişi izlemiş, 3'ü like atmış. Bu ne ya? Arkadaşlar Survivor oluşturacağım. Adı
Abi. Reklam.
Mert Bittin.
Abi. Abi. Abi.
Mert
Bitti.
Bittin. Tamam, adı Mert Bittin. Şimdi bittin. Giriyor. Efendim. Bana çıkacak. Evet. Evet, çok güzel. Hiç ağaç.
Abi.
Ağaç mı yok? Ha, tamam.
Abi. Buna giriyorum ama bir şey olmuyor.
Çok iyi. Mete.
Ona giriyorum.
Sen niye kapatmıyorsun?
Ona giriyorum. Abi ne ona basıyorsun?
Ha. Bunu. Mete sen de seri çekmeyeceğim bir daha ha.
Şaka.
Şaka maka dinlemem artık. Mete gel.
Abi ne?
Hayır, karakter değiştirme Mete.
Tamam.
Seri Mert ne kadar bölüm çekerse o kadar yapacağım. Evet arkadaşlar, yine her zamanki Miner, hani böyle Miner şeyleri var ya, onları ekleyemiyorum. Buna eklenmiyormuş. Craft Skyland'e. Hoş geldin Mete.
Neredesin?
Mete.
Ha, burada. Neredesin?
Şura.
Game otur.
Her şey game mode oğlum sen. Her şey game mode istiyor ya. Arkadaş her şeyde game mode istiyor. Ha gel. Bekle.
Ha.
Seni döveceğim.
Neredesin abi?
Çubuk. Bir crafting.
Yukarıda bakıyormuş.
İki kazma. Mete gel, sana kazma da yaptım.
Abi dur bir dakika. Senin
3.
demir sırrın var.
Ha, bu demir zırhım yok. Bakın. Ya Mete sana kazma yaptım.
Nerede?
Gel git taş topla.
Tamam. Nerede?
Taş getir bana. Hadi git.
Ha, burada.
Bak şuradaki taşlardan. Hadi ben de alıyorum.
Tamam abi, ben yaparım.
Ya.
İkimiz yapacağız. Fazla taşa ihtiyacımız var. Bir tane falan değil.
Taş kasma.
Taş kazma falan da yapacağım daha. Taş eşyalar.
Abi reklam kötüdü. Abi onları ben alabilir miyim? Sana atarım.
Hayır, atmana gerek yok, ben de alayım. Fazlasıyla topladım. Maden videoları sevenler de vardır bence ya.
10 tane taşım oldu.
20 daha topla. Tüm eşyalarım.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Sen benim altımı mı kazıyorsun?
<laughs> Tamam.
Sen benim altımı mı kazıyordun be?
Tamam, sen oraya ben buraya. 1, 2, 3, 4, 5. Abi daha yeni bak.
Oo! Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mete
Abi kafam sıkıştı.
hayır sıkışmadı.
Neredeyim?
Bir fırın. Bir taş kazma. Biraz çabuk.
Aa!
Bir tane neden?
Ya kim bana vuruyor ya? Kim bana vuruyor?
Gel. İki taş kazma. İki taş kazma. Allah. Şaka mı bu ya? Arkadaşlar serinin 5 dakikalık çekmek zorunda kaldım. Yarın devamı gelecek galiba.
Abi altı.
Ver. Yarın devamı gelir arkadaşlar.
Nerede?
Sorun yok yani.
Nerede abi?
Mete al. Yarın devamı gelecek. Mete taş kazma attım arkana.
Nerede? Bak.
Arkadaşlar yarın devamı gelir.
Ay ben mavi.
Bizim bol bol yemek. Arka planı yok arkadaşlar bunun.
Ay
Mete susar mısın bir saniye? Bir şey anlatıyorum ya. Arkadaş kız kız.
abi! Kız diye böyle böyle yaptın.
Mete sus.
İnternet mi yok?
Arkadaş internet var, sus.
İnternet.
Arkadaşlar senenin devamı yarın, bu bölüm 1'de. Taş malzemelere geçtik. Demirlere geçemedik arkadaşlar. Kısa sürdüğü için üzgünüm. 3 like'ın devam, 3 like'a devamı geliyor.
Sizden fazla like geliyorum. Mert Guitars kanalına 3 kişi izlemiş. Ay 4 kişi izlemiş ve 3 like almış. O kadar kısa sürede like alıyorsa ben de. Lütfen abone olun. Like atın. Bim bim bim. 3 abone. Serinin devamı.
Abi dur bir dakika.
Oo, hadi bye. Bye.